Bana bak bana. Şşş. Hoş geldiniz. Bugün yeni mod oynuyoruz.
<laughs>
<laughs>
Çok güzeldi şu an. Çok, çok iyiydi ya.
Hadi düzgün doğru düzgün çekelim artık.
<laughs> Başladık zaten.
Harbi mi lan?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, iyisiniz? Bugün kardeşimle beraber bir şey oldu.
Ana! Bana ne çıktı sana?
Bu ne lan? Ulti sihirdar.
Bana kazik. Ben kazik alıyorum.
Ne yapsam lan, şovgat gibi yesem mi ki la adamları? Sokarayla ulti mi bassam? Sende ne var Davut?
Ben de Kha'Zix'inkini aldım.
Allah Allah.
O. Tecavüzcü Katarina.
Ciddi misin?
Gel.
Oğlum benim bunları kim şey yaptı la?
Sen ne aldın bakayım? Master daha seçmem.
Tamam biraz. Tamam şu an çok güzel. Ben almadım daha ya galiba.
Ben Kazik aldım, Kazik.
Aa güzel, obsidyen. Hadi başlayalım gruba.
Biri Orianna almış.
Ben itemsiz gidersem beni gondiklerler şu an. Biz zaten bunu aldık. Ne yapacağız başka? Oğlum oyun çok değişmiş lan. Fiko.
Evet.
Şimdi bir tane ayakkabıyı al geç de. Bir tane bundan alsak.
Kazik ultisiyle var ya, uf, tek tek.
Bir tane de bundan alsak. Başka bir şey almaya şu anlık gerek yok.
Akali ultili V var anasını satayım.
Oğlum Kayle'yi otomatik almış lan bu. Bizimkileri gondikliyorlar da şu an.
Onlar Allah rahmet eylesin kardeşim. Oha.
Allah'ına kavuşturdular şu an. Oha. Oo güzel bak, ben bu olayı sevdim. Hop kayıtla bebeğim hadi. Hop. Hop. Çok iyi. Aa çok iyi. Oğlum ben Gayle'nin ultisini nereme sokacağım? Nasıl bir şey lan bu?
Oo, kule altı TF'lerde falan. Hasar bile yemez.
Ben şimdi oyun sonuna kadar bunu mu kullanacağım?
Evet.
Ay baban dedi. Böyle bir şey yok ya. Ölmüyor oğlum, bu nasıl bir şey lan? Bari Sokara'nın filan alsaydım lan. Sokara ne oğlum? Koskoca Soraka Sokara oldu Davut. Öyle bir şey yok. Fiko bunlar ne yapıyor? Gondiklenmeye geldik Fiko. <laughs> Davut, Davut.
Oha lan.
Seni de gondiklediler.
Adam kılıcı soktu bana Fiko.
<laughs>
<laughs> <laughs> İçinde hissettim öyle diyorum.
<laughs> Yapma böyle. <laughs> Yapma böyle şeyler.
<laughs>
Davut peki benim ikinci sihirdar büyüsüne heal girmeme ne diyorsun? Oyunla alakam yok anasını satayım şu an ya. Oğlum kim dedi? Şu an var ya kendimden soğudum ya.
Ama mod güzel değil mi?
Mod taşak duruyor güzel. Neyse bugün de ağzımıza aldık Fiko. <laughs> Bakalım
Ben iyi ki ağzını aldım, ben başka yerlere aldım çünkü moralim çok bozuldu. <laughs> Erkekliğini.
neremizi <laughs> neremizi dolduracaklar acaba?
Adam köpeğe daha iyi davranırdı. <laughs>
Fikret Panik yapacaklar. <laughs> Çok.
Ay ne oluyor ya?
<laughs> Ne oluyor bu sesinden bir. Allah kahretsin. Bu ne oğlum?
Adam ağzıma sıçtı 2 dakika bir şeyler.
<laughs> Adam ağzıma sıçtı Fikret.
<laughs> Osurdu osurdu. <laughs> Ya baksana bir.
Oğlum ben ona level kasılmıyor la. Tüm Gromp şey döndüm anasını satayım.
Çarp almadığın için olabilir mi Fiko'cum?
Oğlum o adam beni şu an görür buradan. Gir gir bebeğim.
Terörist baskını yap, terörist baskını.
Allahu Ekber. Gir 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 gir.
Ah ultini ha.
O ne oğlum? Ahri çıktı lan adamlar içinden.
<laughs> Ya çıktı.
Sen koskoca Ahri'yi nerene soktun oğlum?
Adam.
<coughs> Dur Fiko vallahi sen.
Niye level atlanmıyor harbi? Yarım saattir 4 levelim anasını satayım.
Ben bütün kampı döndüm anasını satayım hala 4 level'ım. Böyle bir saçmalık yok Fiko. Canım çok sıkkın.
Aa, adam bir milyona gibi kafama atladı. Daha da kendime gelemedim.
Allah bilmiyorum Fikret. Nasıl bir işler?
Komutanım, komutanım canımı acıtıyorlar.
Komutanım göremiyorum. Bir cisim yaklaşıyor efendim.
<laughs>
<laughs> Komutan Logar göremiyorum.
Keleşnikov. Keleşnikov'la geliyorum.
Arkadaşlar siz de böyle izleyen arkadaşlar. Şu an yeniyiz biliyoruz. Bir şeyler yapın ya. Ne yapalım? Bir fikirler falan verin. Takılmacılar falan muhabbet güzel yani. Bak şunların şimdi Fiko içlerine gireceğim. İçlerine gireceğim Fiko. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İlerle beni dalga geçiyor anasını satayım.
Fiko. Fiko var ya. Heal ilk defa işime yaradı la. Allahu Ekber.
Fiko ağzıma sıçtı adam. Fiko!
<laughs> Yapmasın ağzına öyle şeyler. Çok çok gerizekalıca bir dive attım ve işe yaradı Fikret, biliyor musun? <coughs>
Adamlar bana grup girdi grup.
Fikret bunlar bizim içimizden geçecek gibi oğlum la. Allah'tan şeyi falan doğru girmişim. Çok güzel aslında, güzel bir şey yaptım biliyor musun Fikret?
Ya ben adamı tam öldürdüm. Lulu ultisi atıyor.
Çok güzel Fikret. Böyle devam Fikret.
Ne bir kötü bir hissetme.
Ben şu an Urgot'a gideceğim de Urgot bana döşeyecek gibi. Döşeyelim abi yapacak adam bana ya. Gir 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 gir. Döşeyelim abi yaptık adamı. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Götüne bir şey takmış gibi kaçıyor anasını satayım. Bu ne ya? Pındiklendik Fikret, böyle bir şey yok ya.
Ben niye Kha'Zix ultisi? Ben şöyle hayal ettim. Öldürdüm adamı, arkadan direkt Kha'Zix ultisi atarım.
Ya sen de ne malımışsın oğlum ya. Sen kendi ultini düzgün kullanamıyorsun ki Kha'Zix'e ne yapacaksın ya? Çok saçma şu an ya. İyi bari. Ama wave clear'ını iyi yapamadık ya Fiko. Nasıl yapacağız? Nasıl olacak bu iş ya? Fiko sana pındiklemeye geliyorlar Fiko. Siktim Fiko onları.
Oraya girme, oraya girersen şehit olursun.
Fiko içinden geçti Fiko. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aa, zevk aldım ölürken.
Hop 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 hop. Gördün mü Fiko? Şş, bunları seyret Fiko.
Daha Allah'a şükür 6 olacağım.
Ejder'e gel Fiko. Allahu Ekber'in nidalarıyla gel Fiko. Oğlum bu ejder ne la? Bu ejder büyümüş. Oğlum bu ejderde bir şey var.
Kerata büyüdü.
Kerata büyümüş la, bir şey olmuş buna. Çarpılmış mı? Tövbe estağfurullah, bir şey olmuş buna. Allahu Ekber. Bu ne Fiko? Bir şey olmuş buna.
Abo. Lisandro ultili şey var, Eko var.
Fiko biz şu an çok sıçmış gibi.
Adam 2'de 2 6 güzel oynadı adam. O adam daha oradan kaçmak için bir sebep olmayacak artık.
Flash'ladı Fiko ben şu an gereksiz heal bastım. Niye böyle şeyler yapıyorum ben ya? Ben çok kötü bir
Her insan hata yapar hocam.
Fikret pıniklenmiş gibi hissediyorum kendimi. Ben bunlar işinden geçerim Fiko la. Challenger maçlarımızı az mı unutuyorsun Fiko? Niye böyle oldu?
İlerle neymiş ya?
Hani bir tane Instagram'da şey vardı ya Fiko. Döşeyelim abi diyordu. Geleyim mi la? Allahu Ekber.
Sen Allahu Ekber.
Vay kör olan vay.
Allahu Ekber nidalarıyla kazandım. Bak şuradan bir dallama geliyor Fiko.
Ama bunun sende ultisi var, dikkat et ha, şeyine bas, şeyine bas.
Fiko içimden geçtiler şu an Fiko.
<laughs>
Ben niye Allahu Ekber nidalarıyla girdim ki, ben onu da anlamadım. Niye böyle şeyler yaptım ben? Oğlum ben böyle saçma şeyler niye yapıyorum ya? Allah Allah. Bu bir dahaki seçilmeyecek mi oğlum? Bu seçilsin ya.
Bende ne vardı ki? Bende Yone ultisi vardı.
Fiko şunlara söyle seçilsin. Ritüel bir şey yaz Fiko.
Ya Milyona giden öldüm zaten ya.
Fiko ağzımıza döşediler şu an. Allahu Ekber nidalarıyla çok kötü oldu Fiko. Ya şu iteme bayılıyorum ya. Şuna gelsene. Ölümsün la. Adam öldü amına koyayım ya.
Hı. Adam V almış, V.
Gerizekalı, ben o adama yetiştikten sonra zaten yaparım yapacağımı. Salak. Adam söktü götü.
Keşke kara yapsaydım direkt ben de seni itemden alsaydım.
Fiko zaten biz Allah'a emanet ikimiz kazanacağız, keseceğiz bu oyunu. Fiko bu Urgot'a ben gitsem Urgot bana döşer mi? Ne diyorsun? Ben bu Urgot'a döşer miyim yoksa?
Bilmiyorum.
Fiko döşedim Urgot'a. Ne diyorsun? İyi
Ya ben bu İrelia'yı nasıl keseyim? İrelia hiçbir item almadan o kadar item nasıl kastı ya?
Ejder kampına yakın oynasana diyeceğim de döşeyecek sana gibi duruyor la. Niye böyle şeyler oluyor? İrelia'ya benim zaten mahvolmuş almam çok iyi oldu biliyor musun bu arada? Oğlum bu adam ölmez la. Adam söktü götürüyor anasını satayım.
Gel gel gel, bana dalacak gel.
Siktir et şu master.
Benim kafama tokmakla vuracak Fiko. Master'ın peşine gidiyordur, ben de gideyim şuradan.
Söktüm götürdüm Fiko adamdan. Hem ejderi çaldım hem onu çaldım. Ne kadar güzel oldu şu an. Fiko geldim ona. Fiko dal. Allahu Ekber de. Allahu Ekber de Fiko.
Fiko içlerinden geçtim. Fiko artık yap bir şey. <laughs> Allah kahretmesin.
Abo hiç yapamıyorum ki.
Allah'ına kavuşturdu seni.
Gelir gelmez zaten ben geldim havada uçtum zaten direkt.
Allah'ına kavuşturdu Fiko. Oğlum ne FF'i, mal mısınız ya?
Keşke Yasuo olacaktı. Ben şimdi Yasuo alsaydım Kha'Zix ultili Yasuo. Abau abau.
Oğlum bir yavaş, bir kendine gel, senin nefes almayı mı unuttun? Biriniz de fani hatıra çıkmıyorsunuz, böyle bir şey yok ya. Fikret'cim sen taklitleri güzel yapıyordun, yapsana. Bu arada arkadaşlar Davut'un adı Davut, yani biz Fiko diye dalgamasına söylüyoruz. Biraz taklit yapalım, sen taklidi seviyordun ya bir aralar.
Bana bak bana. İrelia. İçin oğlu o ne lan? Adam iki tane kasmış.
Ben bu İrelia'ya girsem İrelia bana girer mi ki?
Ana burada görünmez oluyoruz. Burada görünmez oluyormuşuz.
Fikret ben bu adama girerim şu an.
Bana sal, bana sal.
Fikret içinden bile geçtim. Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Allahu Ekber'in idalarıyla kestim adamı. Abari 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 yaptım. Niye böyle oldu Fikret?
Görünmez oluyormuşsun.
Ona ne avradım? Oğlum korktum lan.
<laughs> Şehit oldum.
<laughs> Tüm tuşlar oğlum bu ne? Bu neymiş lan?
Ben de şehit oldum.
Allahu Ekber'in idalarıyla dövdü Davut beni. Fikret adam içimden geçti Fikret.
Akali ultili abi de.
Davut var ya bir şey söyleyeyim, Tristana dedi ya denizde kum. Ben de yara kanadım ben de. Korktum Fikret.
<laughs>
<laughs> Dedim Tristana'nın neresinden çıkacak o? Kayle'nin ultisine basamadım ki. Basaydım iyiydi Fiko. Şimdi fani hatırayı kasıyoruz, tamam mı? Ondan sonra Fiko
Hatta alacaksan Yasuo alacaksın. Net Yasuo.
aklın sonunu bir kasacağız, anladın mı? Allah'ına kavuşturacağız onu.
Hatta alacaksan alacaksın. Karnına buraya hiç uymuyor.
Ben bu maçı salmam ya. Fiko ben geliyorum ya. Bak şuradan bir Master Yi gelecek. Fiko ben geliyorum.
Neredesin Fiko? Abi Eko'ya dikkat et de.
Fiko.
Gel ben şu Master'a gözükeyim de Master'a kaçayım gel.
Fiko işlerinden geçtim Fiko.
Gel gel gel. Bak gel baitleyeceğim.
Geliyorum geliyorum. Fiko geliyorum. Bekleyeceğim mi? Bekleyeceksen duramam. Tamam sen onu oylasana Fiko.
Geliyor geliyor Fiko geliyor. Nasıl kudurmuş gibi geliyor. Lan. Buraya gel.
Çek çek çek. Çek buraya.
Mal evladı var. Benim oraya geleceğim için inandım acaba?
Salakçım gelsenize şuraya. Hadi be.
Oo hareket et.
Oğlum ne kadar gerizekalı insanlar varmış bizim burada Fikot. Ben anlamadım bu işi ya. Bu nasıl bir şey oğlum? Çok gerizekalılar var. Bizim buradaki gerizekalılar ne yapıyor Fikret? Adamı işinden geçtim oğlum. Ama hala bana... Vay alt play mi? Kes la onu.
E'ye baksana E'ye bas.
Bak şurada adamı görüyor musun Fikret?
Evet, tamam.
Çal lan onu Garen. Adamsın lan. Adamsın.
Garen'e güzelce genirmek isterdim de.
Pındık yapacağım.
<laughs>
<laughs> Neremden çıktığını söyle sorma Fikret.
Garen senin kokuşmuş koltuk altından yalarım.
<laughs> Allah kahretmesin.
<laughs>
<laughs> Oğlum sen Hazreti Yasuo'da küfür yiyen adamsın amına koyayım. Sen harbi nasıl küfür yedin lan orada?
Dedim ki bak aynı şey dedim. Dedim abi Mustafa abi tırnak aralarını yalarım dedim. Bana senin mideni dedi bir küfür etti.
<laughs> Gururuna dokunmadı mı Fikret?
Hayatım mahvoldu.
<laughs> O saatten sonra ben olamadım Fikret'e.
Psikolojik eğitimler aldım. Ağzım açsa daha çok hoşuma giderdi.
<laughs> Oğlum sen ne kadar midesiz ibnenin tekisin ya. Fikret bunlar.
Oh shit motherfucker.
Fikret onun içinden geçtim ben Fikret. Fikret götü kurtar kaç. Allahu Ekber nidalarıyla kaç Fikret. Ya sen.
Ananı. Ulti at direkt ya. Hiç acımadı.
Oğlum ben nasıl öldüm lan? Aha öldü la. Vallahi öldü. Allahu Ekber nidalarıyla öldü Fikret. Nasıl oldu ama bilmiyorum. Çok garip bir şekilde öldü.
Eko çok gıcık şey almış ya Lissandra ultisi. Bana gelen ne? Yone ultisi.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu adam bana 3 tane nasıl vurdu la? 1.39 saniyede ben nasıl öldüm amına koyayım, ben anlamadım bu işi ya.
Adam sana iki tane Akali ultisi vuruyor. En kötü 500 vuruyor. O zaten kendi kritik almış. Bir de kendi hasarı.
Vuramaz oğlum. Aklın sonu diye bir şey var bende. Salak mısın sen? Öyle şeyler olmaz. Olmaması lazım. Bizim de bunu da kendinden nimet sanıyor. Geri zekalı bu çocuk ya. Gördün mü onu? Ben Allahu Ekber nidalarıyla Davut Baron'a gireceğim şu an. Davut mide gel. Davut çabuk mide gel. Davut koş. Allahu Ekber nidalarıyla kaç Davut şu an. Davut koş Davut. İçimizden geçecekler, pıntik yapacaklar Davut şu an.
Daha ne kaçacağım la? Allah için adam daha kaçacak ha.
Davut kaç şimdi, götü kurtar şu an. Şu an götü kurtarma zamanı abiciğim.
Adam var ya hayatın en güzel kaçışını yaptı. Bunu bir artık rekor olarak alanı satayım ben. Benim bu filmin devamını Google'dan izleyebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Pornhub'dan.
<laughs>
Oğlum sessiz sessiz bir şey yapıyorum. Hiç sesini çıkarmayın.
Adam var ya adam E attı, sıçrattı, ondan sonra ah ultisini kullandı, E attı bir daha. Ben böyle güzel kaçış görmedim.
Tüm takım ölmüş, ben baron alıyorum amına koyayım. Böyle bir şey yok ya. Ya gelme.
O kesersin kesersin.
Ya anan yerim seni.
Babaanneni sana ettik lan, ayağın koptu. Değil mi? Nasıl güzel miydi?
Adam söktü götürdü. Ben baron oldum, siz öldünüz anasını satayım. Bu nasıl bir şey Fikret ya?
Bana iki kişi grup girdiler. Canım çok acıyor, hala unutamadım.
Fikret'ime grup mu yaptınız lan? Fiko koş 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 koş.
Ama ben bunun intikamını alır mıyım?
Fiko koş.
Ejder ne işe yarıyor?
Vallahi canın seninkinden yüksek rakiplere verdiğin hasar %5 artar diyor. Koş Davut. Yori'nin içinden geçersin. Yori'ye pompalamasyon yaparsın diyor Fikret şu an.
Oo, ölümsüzlük veriyor.
Çok iyi. Ben
Gördün? Gelin gelin şuna.
geri zekalı, benden çalabilir misin sen? 2.34 saldırı hızım var lan benim mal. Fikret ben şu an geldim. Fikret ben şu an geldim.
Lan adam inandı ya, en çok ona üzülüyorum ha. Açacağına böyle bir.
Oğlum ben baronu kestim, alametin gözü çıktı la. Dalsana bana. Yer mi? Karşı master dalamıyor Fikret bana.
Bir koyu sakat ettiler. Bir geri girdi. Oo, bitti.
Ya Fiko böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Peki Fikretçiğim, son bir söylemek istediğim bir şey var mı?
Abi,
Adam bence şu an karşı master klavyeyi kendine soktu.
buraya bakın lan.
Ne diyorsun?
<laughs>
<laughs> Bence soktu yani. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Teşekkürler.